Sayın seyirciler, Türkiye, Azerbaycan ve Özbekistan Dışişleri, Ticaret ve Ulaştırma Bakanları yarın Ankara'da bir araya gelecek. Yapılacak üçlü toplantıda diplomasiden ticarete, ulaştırmadan iletişime kadar birçok başlık masaya yatırılacak. Üçlü toplantı sonrası bakanlar tarafından Ankara bildirisinin imzalanması bekleniyor.
Türkiye, Azerbaycan ve Özbekistan heyetleri 29 Ocak'ta Ankara'da bir araya gelecek. Üç ülkenin Dışişleri, Ticaret ve Ulaştırma Bakanlarının katılacağı toplantıda dış politika meseleleri, bölgesel işbirliği, ticaret, yatırım alanları ve ulaştırma sektöründe işbirliğinin güçlendirilmesi ele alınacak. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın toplantıda belirsizliğin, çatışmaların arttığı bir dönemde bölgenin jeopolitik ağırlığının arttığını vurgulaması bekleniyor. Toplantıda Türk dünyası içerisindeki dayanışma ve bütünleşme çabalarının yoğunlaşması gerektiği bir kez daha vurgulanacak. Orta koridor kapsamındaki projelerin bir an önce hayata geçirilmesinin Türk dünyasına ve bölgeye sağlayacağı faydalar da toplantıda ele alınacak. Dış politika başlığında Suriye, Gazze ve Rusya-Ukrayna savaşı da masaya yatırılacak. Üç ülkenin eşgüdüm halinde hareket etmesinin önemi vurgulanacak. Türkiye-Azerbaycan-Özbekistan üçlü toplantısı, Türkiye'nin Türk dünyası ülkeleriyle geliştirdiği yakın dayanışma ve işbirliğinin somut bir göstergesi. Üçlü toplantının ardından Ankara bildirisinin de imzalanması bekleniyor.